Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir kahvaltılık tarifiyle geldim. Hafta sonu kahvaltınıza yapabileceğiniz, çocuklarınızın da çok seveceği pizza tadında harika bir yumurtalı patates yapacağız. Sizleri bekletmeden hemen hemen <laughs> nasıl yapmışım tarife başlıyorum. Malzememiz sadece bir soğan, bir tane yeşil biber, şöyle bir büyük patates veya bir büyük bir küçük iki tane patates, birazcık da sucuk, 3 tane de yumurta kullanacağız. Sizleri bu doğrama aşamasını çok fazla göstererek sıkmak istemiyorum ama şöyle göstermek istedim sadece. Küçük küçük minik minik doğruyoruz. Küp küp şeklinde soğanı da biberi de patatesi de hepsini bu şekilde ince kıyım doğramak önemli olduğu için doğrama şeklini gösterdim arkadaşlar. Patatesi de göstereceğim. Şöyle çok minik minik küpler halinde doğrayacağız. Pişmeyebilir. O yüzden hepsini minik minik doğramak önemli. Bütün malzememi şöyle doğradım. Hemen pişirmeye başlıyorum. Tavamı ocağa aldım. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ eklemesi yapacağım. Hemen doğradığım soğanlarımı ekliyorum. Şöyle 1-2 dakika soteledikten sonra şöyle tabii ki karıştırıp başında bekleyerek yapacağız arkadaşlar. 1-2 dakika kavurduktan sonra hemen yeşil sivri biberlerimi ekliyorum. 1-2 dakikada biberlerle birlikte soğanı soteleyeceğim. Soğan tam kavrulmadan dikkat ederseniz biberleri ekledim. İkisi de kavruldu. 2 dakikada onları kavurdum ve üzerine minik minik doğradığım patatesleri ekliyorum. Şimdi burada söylemek istediğim şey arkadaşlar, ocağınızın kısık ayarda olması. Çok harlı ateşte patatesleriniz yanabilir. İçi pişmeden böyle kıtır kıtır ederken dışı aşırı miktarda kızarabilir. Bu yüzden üzerine bir kapak kapatın. Kendi buharıyla, nemiyle pişsin. Kızarmış patates istemiyoruz. Ocağınızın altını da mutlaka kısın. Yavaş yavaş 10 dakika kadar bir süre patatesler şöyle bir kontrol edin. Yumuşayana kadar pişsin. Bakın hafifçe altı kızarmaya başlamış. Patatesleri de kontrol ettim. Pişmişler. Hemen şöyle patatesin tuzunu ilave ediyorum. Tuz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz ama çay kaşığının ucuyla eklemeniz yeterli olur. Tuzunu da şöyle bir karıştırıyorum.
Hemen küp küp doğradığım çeyrek miktarda sucuğu ekliyorum. 100 gram kadar ya var ya yoktur arkadaşlar. Sucuğunuz yoksa şart değil, sadece patatesle de yapılabilir. Sucuk olması şart değil. Sadece böyle pizza tadında olsun diye sucuk eklemesi yaptık. Şimdi 3 tane yumurtaya da tuzunu ekliyorum. Yarım çay kaşığı, yine yarım demeyelim de çay kaşığının ucuyla bir miktar, yani bir tutam tuz ekliyorum. Yumurtaları da iyice çırpıyorum. Hem çok kolay, çayınız demlenene kadar yapılacak bir tarif, hem çocukların çok seveceği bir tarif, hem de böyle pizza tadında hamur açmayla falan uğraşmadan yapabileceğiniz oldukça besleyici ve doyurucu bir kahvaltılık oluyor. Şimdi dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ben birazcık karabiber eklemesi yaptım. Seviyorsanız kekik de ekleyebilirsiniz. Kırmızı pul biber de ekleyebilirsiniz. Çok yakışacaktır acılık. Şimdi yumurtayı üzerine sucuklar kavrulduktan sonra sucukları bir dakika kadar bir soteledim. Sucuklar kavrulduktan sonra üzerine yumurtayı gezdiriyorum. Hafifçe şöyle kaşıkla yerleştiriyorum. Çok kalın olmayacak şekilde inceltiyorum kalın olan yerlerini. Ocağımın altı hala kısık arkadaşlar. Ocağın altını açmadım. Kapağını tekrar kapatıyorum ve yumurtaları üzerine kadar pişmeye bırakıyorum. Evet, yumurtalarımız da çok güzel bir şekilde pişti. Dediğim gibi kısık ateşte olması önemli, yoksa patatesleriniz altta yanabilir. Şimdi şöyle bir avuç kadar da kaşar peyniri rendesi ekliyorum üzerine. Ben kaşar peynirini sürekli buzlukta, dondurucu kısmında rendelenmiş şekilde, paketli bir şekilde bulunduruyorum arkadaşlar. Böyle tariflerde çok pratik oluyor. Sizlere de fikir olabilir. Rendeleyip buzluğunuza atın. Şöyle bir dakika beklettim. Kaşar peynirleri de eridi. Gördüğünüz gibi ocağımın altı hala kısıktı ve servis tabağıma alıyorum. Mis gibi kokuyor gerçekten. Denemenizi gönülden isterim arkadaşlar. Mutlaka deneyin, çocuklarınız çok sevecek diye düşünüyorum. Hep böyle söylüyorum ama illa çocuklarınıza da yapmanız şart değil arkadaşlar. Eşinize, ailenize, sevdiklerinize de yapabilirsiniz. Bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenilerinizle desteklerseniz sevinirim. Allah izin verirse yeniden yeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.